Samsun Ondokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde meydana gelen yangınla ilgili açıklama. Samsun Ondokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çıkan yangınla ilgili açıklama yapan Rektör Profesör Doktor Yavuz Ünal, cana ve ciddi anlamda mala gelen bir sıkıntı yoktur dedi.
Elektrik kontağından kaynaklanan bir yangın başlangıcı oldu. Ancak arkadaşlarımızın kısa sürede müdahale etmeleri, özellikle de servis dışında bir alan, servisin girişinde bir depoda olması bir avantajdı. Yani bu şey büyümemesi açısından, işte özellikle de cana, hastalara herhangi bir zarar oluşmaması açısından bir avantaj olarak gördük. Elektrik kontağından kaynaklanmış, sadece bir lokalde kalan bir yangın oldu. Fakat hastanedeki yapıyı düşündüğümüzde, insan sayısı, hasta sayısı, refakatçi sayısını düşündüğümüzde özellikle duman çok ciddi bir risk oluşturacaktı ve arkadaşlarımız kısa sürede etraftaki camları kırarak e, dumanın dağılmasını engellediler. E, Biz de olay yerine gittiğimizde e, soğutma işlemi başlamıştı. İtfaiye gelinceye kadar bizim arkadaşlarımızın kapattığı bir şey. Umarım böyle bir felaketi bir daha yaşamayız. Hiçbir hasta tahliye edilmedi. Çünkü servisin dışındaydı bu. E, holde olan bir şeydi, bir depoda çıkan bir şeydi. Hastaların tahliyesine ihtiyaç kalmadı, böyle söyleyeyim. Yani bu sadece ameliyathane bölgesiydi ama önlem alındı. Yani dumanın içeriye girmesini engelleyecek şekilde önlem alındı ve e, dumanın tahliye edilmesi için de kanal açıldı. Profesyonel bir müdahale oldu. Yakın bir zaman önce bir yangın tatbikatı yapılmıştı. E, Bunun da bizim için önemliydi. Kim ne yapacağını biliyordu, neyi nasıl kullanacağını biliyordu. Arkadaşlarımız profesyonelce müdahale ettiler. Dolayısıyla kısa sürede büyümesi engellendi ve diğer hem servislere hem de diğer depolara sıçraması bu şekilde engellenmiş oldu. Şükür olsun herhangi bir yani cana bir şeyimiz yok. Yani hasta rahatsızlanması, duman zehirlenmesi gibi herhangi bir vakamız yok. Ee, yine mal konusunda da çok ciddi bir zarar yok ortada. O da önemli bir şey. Çok ciddi bir zarar yok. Kısa bir süre içerisinde işte temizlendi, etraf kontrol altına alındı ve hizmetler tekrar üretilmeye başlandı. Endişe edecek herhangi bir şey yok.